Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Muhterem Müslümanlar, Allah'ımız içinde bulunduğumuz bu Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda mübarek eylesin. Fazl-ı kereminden imanlarımızı kabul, ibadetlerimizi bereketli, oruçlarımızı da fazl-ı kereminden feyizli eylesin. Allah'ımız Bakara suresinin 184. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Affen, 183 numaralı ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey imanlı kullarım, kütübe yazıldı, aleykum, sizin üzerinize yazıldı. Kütübe aleykumus siyam, oruç sizin üzerinize yazıldı. Kema, tıpkı kütübe alellezine min kablikum, sizden öncekilere yazıldığı gibi. Leallekum tettekun, umulur ki ittika edersiniz. Muttakilerden olursunuz. Umulur ki karşı gelmekten sakınırsınız. Şimdi burada diğer insanlara bir hitap yok. Tamamen Müslümanlara, müminlere bir hitap var. Ve bir ayrıntı da şudur ki Allah'ımız sizin üzerinize bu oruç yazıldı, yani farz edildi. Kim gibi? Sizden önceki ümmetlere farz edildiği gibi. Buradan şu mana çıkıyor. Yani bazı böyle avam diyelim yani. Sanki Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'a başka bir din, sanki Musa Aleyhisselam'a başka, İsa Aleyhisselam'a başka da Hazreti Muhammed'e de İslam'ı göndermiş gibi anlıyor. Dinin omurgası Hazreti Adem'den bu yana hiç değişmemiştir. Hazreti Adem de namaz kılmış.
Hazreti Nuh Aleyhisselam da namaz kılmış. Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam. Namazsız hiçbir peygamber olmamış. Oruçsuz hiçbir peygamber olmamış. Ondan sonra mesela tesettür. O zamanki imanlı hanımefendilerin tesettür giymesiyle, ondan sonra daha sonraki gelenlerin tesettürleri hiç değişmemiş. Tesettür bütün dinlerde var. Namaz bütün dinlerde var. Kelime-i tevhid inancı, Allah'ın tevhid akaidi bütün dinlerde var. Şimdi oruç da böyle bir ibadet. Oruç da böyle. Ortak bir ibadet. Evet. Bir sonraki ayet-i kerime, yani 184. ayet-i kerime de şöyle başlıyor. Eyyâmen ma'dudat. Günleri de sayılı. Günleri sayılı, belirli. Bir sonraki ayet-i kerime şöyle başlıyor. Estağfirullah. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ve Ramazan'da da Kur'an-ı Kerim indirildi diyor. Yani şimdi bu ayetler hep böyle, bu üç ayet birbirleriyle hep bağlantılı. Yani orucun günleri, orucun sayısı Allah tarafından belirlenmiş. Bir de aklıma geldi. Şöyle bir ikazda bulunmak istiyorum. Bunu maalesef bu hani bilmeyen kardeşlerimiz biraz bu hususta hata edebiliyorlar. Mesela sahura kalkamıyor. Sahura kalkamıyor. Ertesi günde oruç tutamayacağım diye kendisine böyle bir karamsarlık geliyor. Bir güvensizlik geliyor. Ben diyor sabah da diyor niyet etmeyeceğim. Ben diyor sabah da niyet etmeyeceğim. Ondan sebeple o orucumu artık ileride kaza ederim. Veya yarın hava çok sıcak, yarın ağır bir işim var gibi bahanelerle geceden oruca niyet etmeme gibi bir maalesef bir gaflet gösterebiliyor Müslümanlar. Bu da son derece sakıncalıdır. Çünkü orucun sayıları belli, orucun mevsimi belli, ayı belli, günleri belli. Dolayısıyla bu kaideleri bizzat Allah koyduğu için bizim hayatımıza bu türlü biraz işte bizi zorlayacak şartlar olsa bile, işte sahura kalkamadım, ben şimdi 24 saat nasıl aç duracağım gibi veya yarın hava çok sıcak olacak, işte susuz kalırım gibi veya yarın ağır bir işim var. Bu türlü bahanelerle Allah muhafaza etsin orucun gününü ne yapamayız? Arkadaşlar, değiştiremeyiz. Bizim böyle bir yetkimiz yok. Bize böyle bir ruhsat verilmedi. Sevgili Peygamberimiz Tirmizi hadisinde şöyle buyuruyor.
Her kim Allah'ın verdiği ruhsatlar dışında, Allah'ın verdiği ruhsatlar dışında. Bu ruhsatlar nedir? Bu ruhsatlar nedir? Şimdi eyyamen ma'dudat diye devam eden bir ayet-i kerime var demiştik ya. 184. ayet-i kerimede sevgili Allah'ımız işte yolculuğa çıkanlar, ondan sonra belli günleri, özel günleri olan Müslüman hanımlar, ondan sonra oruç tutamayacak kadar hastalar, oruç tutamayacak kadar zayıf, kuvvetsiz ihtiyarların oruçlarını tutmayabileceğini bize ruhsat olarak vermiş. Ondan sonra hastalar eğer iyileşirse, ondan sonra iyileştikleri zaman bu günleri kaza edebilirler. Ama iyileşme ümidi olmayan, yani ağır kronik hastalar var mesela, bitkisel hayata düşmüş, bitkisel hayata girmiş hastalar var. Onların işte fidyesi var, fidyesini ödeyecek, oruç borcundan kurtulacak. Evet, bu ruhsatlar dışında diyor Peygamberimiz, bir kişi Ramazan'dan bir gün orucunu yerse onu kaza etmek için buyuruyor, bir ömür boyunca oruç tutsa o orucunu ödeyemez. Çünkü ne yaptı? Allah'ın ruhsatlarının dışına çıktı. Orada ibadetin zamanına, ibadetin gününe kendince bir müdahale yaptı. Bu haddi aşmaktır ve Peygamber Efendimiz bunu şiddetle ikaz etti bize. Bir de şöyle bir misal vereyim. Mesela günlerden cuma. Cuma namazı işte öğlen ezanının hemen peşine kılınıyor. Bir kişi şöyle söyleyebilir mi? Bugün müşterim yoğun veya bugün bu işim var. Ben cuma namazımı 8-10 arkadaş toplayacağım. Ondan sonra ikindi namazından sonra kılacağım. İkindi namazının peşine kılacağım. Böyle bir şey söyleyebilir mi? Söyleyemez. Söyleyemez. Çünkü onun zamanını Allah belirlemiştir. Onun zamanını Allah belirlemiştir. Sevgili Peygamberimiz belirlemiştir. Müslüman olarak bize düşen sadece buna itaattir. Bu meyanda tabi orucu da gerçekten ruhumuzla, kalbimizle, bütün böyle iliklerimize yaşayarak, iliklerimize kadar hissederek tutmamız lazımdır. Büyüklerimiz orucun kısımlarına şöyle üç suretle bir izahat getirmişler.
Birisi avamdan, yani sıradan müminlerin orucudur. Nasıl bir oruç bu? Yani kişi ne yapıyor? Nefsini yemek, içmek ve cinsi münasebetten men edecek kadar dikkat ediyor. Bu şimdi ne oldu? Sıradan Müslümanların tuttuğu oruç oldu. Bir de havas, yani hususi kulların orucu varmış ki bunlar da ne yapıyorlarmış? Oruçluyken bütün haramlardan vazgeçiyorlar. Mesela gözün orucu haramlara bakmamaktır diyor. Allah'ın razı olduğu şeylere bakmaktır. Allah'ın gazap ettiği şeylerden gözü sakınmaktır. Dilin orucu var. Dilin orucu nasılmış? Allah'ın haz etmediği şekilde lüzumsuz münakaşalardan, sövmelerden, hadsiz bela musibet okumalardan dili muhafaza etmek. Kulağın orucu var. Kulağın orucu nasılmış? Kulağın orucu da işte haram çalgı türkü dinlememek, dedikodu gıybet dinlememek. Ondan sonra Allah'ın razı olmadığı şeylerden kulağa sakınmak. Peki, elin orucu var. Elin orucu nedir? Allah'ın haram ettiği şeylerden eli çekmek. Haram ettiği şeylerden eli çekmek. Ayağın orucunu hayal edelim. Ayağın orucu da Allah'ın razı olmadığı yerlerden uzak durmak. İşte oyun oynanan kahveler, dedikodu gıybet yapılan mekanlar, kötü arkadaşlık grupları, ne bileyim, iddia bayileri falan filan. Buralardan uzak durmak. Evet. Aslında tabii ki <laughs> bu hayatı takva ve Müslüman Ramazan dışında da aynı bu şekilde yaşar. <clears throat> Bir de ehassul havas, en hususi kulların tuttuğu orucu. Bunların oruç disiplini de şöyleymiş. Mevla'dan gayri her şeyden vazgeçmek. Mevla'dan başka hiçbir şeyi kalbe hatıra getirmemek. Mesela bu demek değildir ki yani bu ehassul havas denen bu zat-ı muhteremler hani hiçbir iş yapmıyor mu, hiç ticaret yapmıyor mu, hiçbir meşguliyeti yok mu? Bu manada anlamayalım. Yani elinde işte bir iş var, o işle meşgul ama kalbi Mevla'da. Kalbi Mevla'da. Hiç kimseye hissettirmeden ondan sonra iç dünyasında öyle bir disiplin yapmış ki Allah'ım beni görüyor. Şimdi ben onun nazarları altında, ben onun tasarrufu altında Ben işte marangozsam işte şu çivi çakıyorum, şu vidayı sıkıyorum. Demirciysem şu kaynağı yapıyorum. İşte ne bileyim, sıvacıysam şunu yapıyorum. Duvarcıysam bu tuğlayı koyacağım ya şimdi buraya. Allah'ım beni görüyor. O disiplinle yaşıyor. O disiplinle yaşıyor ama yani tamamen o disiplinle yaşıyor. Allah'ım bize böyle ciddi oruç tutmayı nasip eylesin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadis-i şerifinde mealen eğer bir kişi yalan söylüyorsa ve yalanla iş görüyorsa onun tuttuğu oruca Allah yeteri kadar, beğendiği kadar bir kıymet vermiyor demektir buyuruyor. Ondan sebeple oruçluyken mutlak suretle haramlardan bilhassa böyle mesela yalan zaten çok çok çirkin bir şey. Bunlardan uzak durmak lazım mesela. Yine sevgili Peygamberimiz mealen bir hadis-i şerifinde oruçlunun iki sevinci vardır buyuruyor. Birinci sevinci iftar ettiği zaman işte o ailesiyle, sevdikleriyle iftar ediyor. Onların yüzünde bir sevinç, bir neşe, bir heyecan görüyor, bir muhabbet görüyor. Orada bir sevinç, bir de ne yapacak? Bir de ne yapacak? Susuzluğunu giderecek, açlığını giderecek. Oradaki o nimetleri yiyişinde, o nimetlerin kokusunu alışında, o nimetlerin vücuduna verdiği o huzur, rahatlık, o haller sebebiyle yaşadığı bir sevinç var diyor. Bir sevinci daha varmış ki onu da sevgili Peygamberimiz ahirette Allah'ın rızasına kavuştuğu, hatta hatta Allah'ın cemalini gördüğü andır buyuruyor. Allah'ım hepimize bunu nasip eylesin. Tabi Ramazan'da çok müjdeler var. Çok müjdeler var. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzel. Ramazan-ı Şerif'te kılınan namazlarda yapılan secdelerin 1500 haseneyle mükafatlandırılacağı, hatta 1700 haseneyle mükafatlandırılacağını ifade eden hadisler de var. Dolayısıyla Ramazan'da hele mutlaka namazlarımızı eda etmemiz lazım, kılmamız lazım. Namaz bizim için hakikaten ibadetlerin omurgası gibi bir şey. Büyük bir disiplin. Müslümana hakikaten çok büyük bir manevi, İslami bir, imani bir ayar veriyor namaz. Namaza çok dikkat edelim. Bir hatırayla da inşallah sevgili Üstadımız Hacı Muhammed Efendi Hazretlerinden bir hatıra ile de inşallah sohbetimi bitirmiş olayım.
Günlerden cuma günü idi. Bir genç şöyle 30-35 yaşlarında Efendi Hazretlerimizin cuma namazını caminin içinde kılıp da arkaya doğru yürüdüğü bir koridor vardı. Şöyle 1,5 metre genişlikte bir koridor vardı. O gence demişler ki sen burada dikil, şimdi buradan bu kıymetli Allah dostu gelecek, ona sen derdini söyle. O da iki tane koltuk değneği böyle kollarının altındaydı, koltukların altındaydı. Böyle yarı can mecal böyle çok büyük bir ızdırapla böyle yüzünden böyle acılar belli. Orada böyle yarı can mecal duruyor. Efendi Hazretlerimiz böyle geldi. Aralarında şöyle 1,5 metre kadar bir mesafe vardı. O genç Efendi Hazretlerimize dedi ki, hocam dedi, ben kanser oldum dedi, bana dua eder misin? Efendi Hazretlerimiz de ona böyle bir baktı, mahzun oldu. Ona buyurdu ki, 5 vakit namaza başla, bir daha da bırakma. Şimdi genç bir durdu, İstediği cevabı alamadı tabii. Şimdi bize öyle bir şey söylese biz hemen yapıştırırız. Allah sana şifa versin, işte hayırlı ilaç, hayırlı doktor, hayırlı tedavi versin. Bu genç isteyeceği cevabı alamadığı için tekrardan dua isteğini bir daha tekrarladı. Hocam dedi, benim dedi akciğerlerimde dedi kanser var dedi. Bana dua eder misin? Zannetti ki duymadı yani. İkinci defa dua isteğini tekrarladı bu şekilde. Efendi Hazretlerimiz ona tekraren 5 vakit namaza başla, bir daha da bırakma buyurdu. Ama istediği cevabı gene alamamış olacak. Bu sefer hissedilir şekilde bir ses tonuyla, yüksek bir ses tonuyla, hocam dedi, benim dedi buralarım dedi kanser oldu, kanser dedi. Bana dua et, dua dedi. Efendi Hazretlerimiz bu sefer cevaben, evladım seni, evladım dedi, seni duydum. Bundan öncekini de duydum. Daha öncekini de duydum. 5 vakit namaza başla, bir daha da bırakma. Ve ondan sonra onun böyle yanından böyle müsaade isteyerek süzüldü gitti Efendi Hazretleri. Ben bu olay üzerine biraz düşündüm, tefekkür ettim.
Bir müddet sonra Efendi Hazretlerimizin kullandığı kelimeleri böyle yazdım. Üzerinde tefekkürle düşünürken ne demek istediğini anladım. Ona şöyle demişti. 3 defa aynı cevabı verdi. 5 vakit namaza başla, bir daha da bırakma. Yani şimdi sen ey evladım hasta olduğundan bahsediyorsun. Fakat şu anda namaz kılmıyorsun. Çünkü arkadaşlar hemen küçük bir parantez ne olur. Şeytan ve nefis kurt, böyle kurt da sisli havayı sevdiği gibi şeytan ve nefis de kişinin böyle hastalandığı zamanı, mesela düğünün olduğu, cenazesinin olduğu, ne bileyim bir trafik kazasına karıştım, böyle bir hengameli zamanları sever. Hemen ibadet şuurunu, ibadet huzurunu dağıtır. <clears throat> Efendi Hazretlerimiz onun işte 5 vakit namaz kılmayan birisi olduğunu anlamış. 5 vakit namaza başla diyor. Ondan sonra da diyor ki bir daha bırakma demiyor, bir daha da bırakma diyor. Yani demek ki o daha önce birkaç defa namaza başlamış, bırakmış, başlamış, bırakmış. Ondan sonra diyor ki ona 5 vakit namazı daha önce başladım, bıraktım, başladım, bıraktım. Sen şimdi 5 vakit namaza başla, bir daha da bırakma. Ne demek oluyor? Sen ciğerindeki kanserden bahsediyorsun. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iç tümöründen ölen bir Müslüman sabrederek ondan sonra elinden geldiği kadar ibadetlerini yaparak ondan sonra ölürse şehittir diyor. Sen bu kanser hastalığından ölürsen sana şimdi çok zahmet olan ahirette sana rahmet olur. Şehiden gidersin Allah'ımızın huzuruna. Ama senin maneviyatında öyle bir kanser var ki namazsızlık, secdesizlik, abdestsizlik. Oğlum 5 vakit namaza başla. Bir daha da bırakma. Allah dostlarının sözleri, sohbetleri tesirlidir. Bu sohbette de inşallah, bu hatırayla da inşallah sohbetimizi bitirmiş olalım. Kısa bir dua. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden kethiren tayyiben mübareken fihi mübareken aleyhi kema yuhibbu rabbuna ve yarda. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi efdale salavatike ve adede malumatike ve barik ve sellim.
Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel Erbab, Ya Rabbel Erbab, Ya Rabbel Erbab, Ya Rabbel Erbab, Ya Rabbel Erbab. Günahlarımızı affeyle Ya Rabbi. Kusurlarımızı mağfiret eyle Ya Rabbi. Analarımızı, babalarımızı da affeyle. Onları bizlerden, bizleri onlardan hoşnut, memnun ve dahi razı eyle. İmanlarımızı kabul edeceğin bir iman seviyesine yükselt Ya Rabbi. Fazl-ı kereminden bizlerin, sevdiklerimizin, ailemizin, aziz milletimizin, ümmeti Muhammed'in dünyasını, ahiretini mamur eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, güç, kuvvet ihsan eyle. Vatanımıza, bilad-i İslamiye'ye musallat olmak isteyen zalimlere, hainlere, düşmanlara sen fırsat verme. Ramazanımızı mübarek eyle. Oruçlarımızı da Ya Rabbi en güzel bir ciddiyetle şöyle hani hassül havas oruçlarına Ya Rabbi benzet. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihinel kiramil Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.